Demokrat 32'den herkese merhaba. Demokrat Gündem'in bugünkü bölümünde Isparta halkına sizce Isparta'nın en dikkat çekici ve en güzel ilçesi hangisi diye soruyoruz. Sizce Isparta'nın en güzel ilçesi hangisi?
Isparta'nın en güzel ilçesi Eğirdir. Deniz olduğu için, göl olduğu için.
Eğridir ilçesi. Şimdi Eğridir'de muhteşem bir göl görüntüsü var. Ben bir de doğma büyüme Ispartalıyım. Ben Eğirdir'i ta çocukluğumdan beri çok severim. Muazzam bir tabiat güzelliği vardır Eğirdir'in.
Eğridir. Gölü, balığı, Eğridir'e gezmeye gideceğim. Eğridir bugün Türkiye'nin en iyi ilçesi.
Eğirdir'dir bana göre. Gezilecek mesele yerler çoktur. Kovada Gölü var, Eğirdir Gölü. Hadi belki bugün şeyinde Eğirdir'de çekilme var ama diğer yer tabiat güzelliği çoktur.
Yalvaç, Eğirdir, Keçiborlu.
Şöyle Eğirdir Gölü olabilir ama ben şu an Uluborlu'da okuduğum için merkez demek istiyorum ya. Merkez daha iyi, daha hoş.
Senir. Dün düğüne gittim. Öyle ortam falan çok sakin veya Atabey de olabilir. İkisi de çok sakin. Yaşlıları gönderirseniz daha güzel tabii.
Eğirdir. Turistik bir yer olduğu için.
Ben sütçüler olduğum için sütçüler derim. Neden? Ağaç, orman, yeşillik her şey vardır yani. Ama diğer mesela örneğin Eğirdir. Eğirdir'de göl var, bilmem ne var. Orada güzel ama ben öyle demek istiyorum yani kendi memleketimi.
Isparta'nın Eğirdir. Gölü var. Ondan sonra oturabileceğin kafeler var, restoranlar var. O yüzden.